Evet, eğer Ferited'i bulamazsınız patlarsınız.
Aa, olamaz. Onu bulmamız lazım.
Aa, işte burada, bulmamıza gerek kalmadı. Ee, sen çok akıllısın Tarık. Daha saklanacağım oğlum. Şu an oyun başlamadı.
Ama Ferited eğer sen bulunursan sen patlıyorsun sadece. <laughs>
Hı? Bende de bir T R T var. Olamaz.
Hepinizin vücudunda T R T'ler var. Evet Ferited, şimdi saklanmaya başla.
Olamaz arkadaşlar, biri olup onu bulmamız lazım.
Evet, babamı bulmalıyız. Aa, bulamayacaksınız oğlum beni, bulamayacaksınız. Çok güzel bir yere saklanmam lazım. Öyle bir yere saklanmalıyım ki beni bulamamaları gerekiyor. Nereye saklansam, nereye saklansam. Aa, kendi evime saklanacağım arkadaşlar. Bence var ya, benim evime hayatta bakmazlar. Of abi ya, beni bulamamaları lazım. Eğer bulurlarsa üzerimdeki T R T patlayacak. Neyse şöyle kendi odama saklanacağım. Oo, buraya bence hayatta bakmazlar abi. İmkanı bile yok.
Aa, bakın beni dinleyin, şimdi iyi bir plan yapmamız lazım, tamam mı?
Tamam yapalım. Ben patlamak istemiyorum. Aa!
Tamam bakın şimdi ben ne yapacağım, ben karakola bakacağım. Ne? Ne oluyor be Tarık?
Ee, pardon, özür dilerim. Osurumu tutamadım. Oh.
Ee, sinirleniyorum ama ya, ciddiye alın şu oyunu.
Evet, annem de oyu söylüyor.
Evet abi ciddiye al ya, Allah Allah Tarık ya. Ne osuruyorsun milletin içinde? Ayıp değil mi?
Ama pardon, özür dilerim, tutamadım. Birazcık yanlış şeyler yedim de.
Tarık sen hastaneye bakıyorsun dedik dedik, ben karakola bakıyorum. Abbas sen de bankaya bakıyorsun.
He, bankaya mı? Tamam o iş bende.
Oğlum sen de buradaki evlere bakıyorsun, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi dağılalım ve onu bulalım.
Aha, Tarık'a bakın arkadaşlar, hastanenin içinde beni arıyor. Ara dur Tarık'cığım, ara dur oğlum ya. Beni bulman için valla kırk fırın ekmek yemen lazım, ben sana söyleyeyim. Hatta ve hatta arkadaşlar bulunduğum odanın şöyle kapısını da kilitleyeceğim. Tamamdır abi, eğer eve giren olursa, bu kapıyı açmaya çalışırsa böyle ses gelecek ve ben de camdan kaçarım direkt. Ee, nerede bu ya bir türlü? Ee, işte orada. Olamaz, gördü beni. Gördüm seni, geliyorum yanına, görürsün sen. Olamaz, hayır, kaçmam lazım, kaçmam lazım arkadaşlar, kaçmam lazım. Örümcek kız, örümcek kız, gördüm beni dedi.
Nerede gördün, nerede?
Şey, kendi evinde, odasında saklanıyordu. Ben gördüm, kaçtı.
Ne? Kaçtı mı? Hemen oraya gidelim, yakalayalım onu.
Ee, hadi yakalayalım, şu tarafa doğru kaçtı.
Ee, şey merhaba. Ee, e, ben üst katı kontrol etmek istiyorum da e, burada birisi saklanıyor olabilir.
Ne diyorsun Abbas'cığım? Üst kata sadece görevli personeller çıkabilir. Sen çıkamazsın.
Ya öyle mi? Nasıl çıkamam be? Üst katta Ferit'in saklandığını biliyorum.
Ferited ne arasın üst katta be? Kimse saklanmıyor burada.
Evet Abbas'cığım, yanlış yere bakıyorsun.
Ya abicim bakmam lazım. Bakmam lazım diyorum size ya. Üst kata çıkmam gerekiyor.
Bir saniye ya. Senin o üzerindeki ne öyle?
Üzerimdeki mi? Ee, patlayıcı T N T.
He, demek ki üzerine T R T bağlayarak bankayı soymaya geldin he. Arayın Ahmet abi, polis arayın.
Hayır, ne bankayı soymaya gelmesi, ne diyorsunuz?
Ellerini havaya kaldır, silah çektim ona. Rahatız arkadaşlar, merak etmeyin, uzak dur bizden.
Evet uzak dur bizden. Uzak dur, kapıya doğru git, kapıya doğru.
Aa, Olamaz. Bak şu başıma gelenlere. Aman Allah'ım.
Ha, seni gidi banka soyguncusu. Ne? Yeni taktik mi deniyorsun öyle? Yeni taktik mi deniyorsun bankayı soymak için?
Ne taktiği abicim ya? Deli misiniz siz ya? Ağlayacağım.
Neler yaşanıyor burada? Neler oluyor burada? Açıklayın bakalım.
Ahmet abi Ahmet abi üzerine bomba bağlayıp bankayı soymaya geldi bu Abbas.
Ne? Üzerine bomba mı aldı? Aa, o ne bomba öyle? Uzak dur.
Ha, Ahmet abi şey challenge yapıyoruz. Merak etme, ben soymaya gelmedim. Ben, ben soyguncu değilim.
Uzak dur dedim sana. Seni gidi Abbas. Demek ki banka soygunculuğuna başladın he. Banka soygunculuğuna başladın.
Evet Ahmet abi geldi buraya. Üste çıkmam lazım. Birisine bakacağım dedi, soymaya çalışacak tabii.
Eee seni gidi akıllı. Kaldır elini havaya. Gel çabuk benimle.
Aa, Ahmet abi.
Yürü karakola gidiyoruz yürü.
Aa, tamam Ahmet abi, özür dilerim.
He, soyguncu seni bir de üzerine T N T bağlamış. Kendini akıllı zannediyor. Yeni yeni teknikler deniyorsunuz ama başarısız olursunuz. Çünkü ben Ahmet abi. Ben bu köyde polislik yaparken kimse soygun iş yapamaz, suç işleyemez.
Uh, yemin ederim zor kurtuldum arkadaşlar. Baksanıza didik didik etrafa bakıyorlar ve beni arıyorlar.
Ya nerede olabilir bu ya, nerede?
Camdan zıplamış, camdan. Oh, olamaz arkadaşlar. İnşallah beni bulamazlar. Zaten bulamayacaklar ki. Ben var ya öyle bir yere saklanacağım ki şimdi. Öyle bir yere saklanacağım ki beni hiçbir şekilde bulamayacaksınız. Nereye saklansam nereye saklansam aslında belediye binası. Hı? Baba buraya gel. Olamaz. Ha, örümcek çocuk. Kaçma baba, yakalayacağım seni. Hayır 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 hayır. Bırak peşimi, bırak. Hayır bırakmayacağım. Olamaz. Aa, kovalıyor beni. Kaçma baba, yakaladım. Ah, ah, ah. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Aşağı atlayacağım. Aşağı atla, aşağı atla. Allah saklanacağım. Şuraya saklanacağım. Ah, bacağım kırıldı. Daha önce de buraya saklanmıştım. Daha önce de buraya saklanmıştım. Saklan Ferited, saklan Ferited, saklan Ferited. Niye kayboldun baba? Bulacağım seni, merak etme. Benden kaçamazsın. Of arkadaşlar, babam ort kaçtı. Saklandı ama onu gördüm. Yakalayacağım seni baba. Burada olduğunu biliyorum. Oh, boğulacağım, nefes alamıyorum. Boğulacağım, nefes alamıyorum. Tamamdır. Örümcek gitti herhalde. Nerede bu örümcek? Nerede acaba arkadaşlar? Nerede? Oh işte orada, işte orada. Oh gidiyor. Oh gitti sonunda. Arkadaşlar vallahi ucuz yırttım ya. Bir anda arkamdan geldi, gördünüz mü? Ödüm koptu abi. Neyse şimdi kendime güzel bir saklanma yeri bulacağım. Bu sefer gerçekten beni bulmamaları lazım. Bulmamaları lazım ve oyunu ben kazanmalıyım. Yoksa patlayacağım. Aha, T R T'm şimdi gözüktü. Az önce T R T'm gözükmüyordu. <laughs> Oyun arada sırada buga giriyor. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Üzerimizde T R T var. O yüzden dikkatli oynamalıyız.
Merak etmeyin Ahmet komiserim, ben bombacı mülayim, o bombayı çıkartırım.
Tamamdır bombacı mülayim, sana güveniyorum. Çıkar şu bombayı da şunu hapse sıkalım.
Tamamdır, şimdi yerinde dur Abbas'cığım, bombayı çıkartıyorum, tamam mı? Aa, aa, patlamaz değil mi abi? Patlamaz değil mi?
Patlamaz, merak etme. Sen sadece çeneni kapat, tamam mı?
Aa, benim adım Abbas, bağlansan durmaz abi. Vallahi bağlayıcı durmuyorum, haberin olsun ha.
Tamamdır, bombayı imha ettim. Yani deaktif ettim. Bomba artık patlamayacak.
Helal olsun bombacı mülayim. Bomba konusunda tek adressin yemin ediyorum. Herkese seni önereceğim. Sen tam bir bomba uzmanısın.
Sağ olun Ahmet komiserim. Biz bu işleri dünden beri başlamadık yani. Çocukluğumuzdan beri yapıyoruz.
Belli belli. Sağ olasın tekrardan. Teşekkür ederim yardımcı olduğun için.
Ne demek Ahmet komiserim? Neyse ben gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal bombacı mülayim. Hoşça kal.
Bugün de bir bombayı başarılı bir şekilde imha etmeye başardık arkadaşlar. Bakın imha ettik, gördünüz mü? Ben varken hiçbir bomba patlamaz. Aa!
Ahmet abi bir patlama sesi geldi, duydun mu?
Duydum duydum, bu köy olaydan geçilmiyor ki. Hadi sen geri gir hücrene, ben şu patlama sesine gideceğim bir. İntikal edeceğim olay yerine. Hadi geç bakalım.
Ee, Ahmet abi sen beni çok yanlış anladın ama.
Ben anlayacağımı anladım evlat. Bana boşuna kendini açıklama, yalan da söyleme. Git sen onu külahıma anlat. Hadi bay bay.
Ee, şu başıma gelenlere bakın ya. Ama en azından bombadan kurtuldum. <laughs> Bombadan kurtuldum. Ama kötü yanı da hapishaneye düştüm. Olamaz. Benim buradan kaçmam lazım. Kaçacağım abi ben buradan. Kaçacağım.
Ne demek ki onu gördün he?
Evet anne, kovaladım ve büyücünün oradaydı en son.
Hmm, demek ki oradaydı.
Ya bizim acilen bulmamız lazım yoksa patlayacağız.
Evet ya, patlayacağız ya. Of ya of. Acaba Abbas ne yapıyor?
Bilmiyorum, inşallah bulmaya çalışıyordur.
Of ya, görev dağılımı yapmamız lazım. Böyle böyle bu iş olmaz.
Örümcek kız doğru söylüyorsun.
Aha, siz hala onu bulmaya devam mı ediyorsunuz? Aha, bakın ben özgürüm.
Ya bir saniye, nasıl sen nasıl çıkardın o T R T'yi?
Ee, nasıl çıkardın?
Orasına bana kalsın isterseniz. Aha, oğlum siz gidin bulmaya çalışın. Ben evimde gideceğim. Rahat rahat yatacağım. Aha.
Of Abbas abi yine yapıyorsun.
Yo ne iyilesi. Benim T R T'm yok. Hadi bay bay. Benim adım Abbas. Vallahi de billahi de. Yemin ederim ki vallahi bağlasa durmaz. Aha.
Aha, kerizlere bakın, hala beni arıyorlar. Hala beni arıyorlar ama ben gizlendim abi.
Ya of ya, nerede bu?
Ben bir tekrar eve bakacağım. Bakın oğlum, istediğiniz yere bakın. Bakın arkadaşlar, böyle ku- kuvars bloğuna kamuflaj oldum ve böyle kamuflaj bir şekilde hastanenin duvarında saklanıyorum ve beni hiçbir şekilde bulamayacaksınız. Aha, bulamayacaksınız. Of ya, burada değil arkadaşlar ya. Nerede olabilir? Oh, kapı kilitli. Aa, buldum seni Ferited, buldum seni. Ee, demek ki kapı kilitleyince böyle saklanabileceğini düşünüyor ne? Ben bu kapıyı kırarım oğlum. Hatta kırmam, direkt yandan girerim. Bakalım seni. Hı? Olamaz, camdan kaçmış. Aha! Yani Tarık, kerizliğin okulu olsa sen master yapardın. Yemin ediyorum dekan olurdun, öğretmen olurdun ya. Tam bir keriz arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın. Oğlum biliyorsun ya zaten oradan kaçtığımı. Bir de buldum diye nasıl seviniyor, gördünüz mü? Of ya, ben bulamadım. Of ya Tarık abi senin evinde ne değil?
Abbas'ın evinde de değil, ne yapacağız biz şimdi? <laughs>
Tamam tamam, benim Örümcek kız ağlama.
Olamaz, patlayacağız.
Evet, annem doğruyu söylüyor. Umutsuzlanmayın arkadaşlar. Umudunuzu kaybetmeyin.
Arkadaşlar size kötü bir haberim var.
Ne oldu Sunucu Bey, ne oldu?
Ne oldu Sunucu abi, ne kötü haberi?
Üzgünüm ama süreniz doldu.
Ne? Süremiz doldu mu? Hayır.